Sayın Mustafa Akaydın'la karşı karşıyayız. Sayın Hocam diye hitap ediyorum kendisine ve Sayın Başkanım diye de hitap edebilirim arada. Halkımız bunu anlasınlar, özür dilerim. Kendisini şöyle bir geçmiş faaliyet raporunu ve geleceklerini Antalya'ya ne getirecek? Antalya'ya çok hizmet yaptı. Biz bunlara şahitiz basın olarak. Bundan sonra da neler getireceksiniz hocam? Saygılarımı sunuyorum bizi kabul ettiğiniz için ve çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Ben 35 yıldır Antalya'dayım. Ekmeğimi Antalya'da kazandım. Antalya'da 35 yıl boyunca hizmet ettim. Onun ötesi zaten öncesi daha doğrusu eğitim hayatım. Antalya'da yaptığım en önemli işlerden birisi tıp doktoru olarak ve üniversite hocası olarak hizmet etmek. Ama meslek hayatımın sonlarına doğru da rektör yardımcılığı ve rektörlük nasip olduğu için özellikle üniversite hastanesinin kuruluşunda, taşında, toprağında, her şeyinde emeğim var. Özellikle belli bölümlerin açılıp geliştirilmesinde organ nakli gibi, onkoloji yani kanser hastalıkları gibi, bununla ilgili radyoloji bölümünün yapılanması, acil servis ve acil tıp anabilim dalının kurulması gibi konularda katkılarım olduğunu düşünüyorum. Tıp eğitiminde özellikle katkılarım olduğunu düşünüyorum. Ve ilçelerdeki, birçok ilçedeki meslek yüksekokulları, Alanya'daki İşletme Fakültesi ki şimdi yeni bir üniversite olmak üzere kuruldu daha doğrusu mecliste, Alaaddin Keykubat Üniversitesi. Hepsinde çok önemli katkılarım vardır. Burdur Veteriner Fakültesi'nin kuruluşunda, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin arazisinin kamulaştırılmasına tutun birçok katkılarım var ama daha sonraki dönemde yani 2009-2014 döneminde de Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hizmet ettik. Tabii takdir halkımızındır. Yaptıklarımla böbürlenmeye hakkım yoktur. Çünkü çok daha fazlasını Antalya halkının hak ettiğini düşünüyorum. Ederi 1 milyon liranın üstünde en fazla 100 milyon liralık 65 projeye, 60 ayda 65 projeye imza attık. Ama bunlardan da daha önemlisi Antalya'nın güzelleşmesine, çiçeklenmesine, bitkilenmesine, kültür kenti olarak anılmasına ve eğitime, ASMEK'lerin yaklaşık yılda faydalanan kişi sayısını 25 bine çıkardık. Yani bir tür yaşam boyu öğrenim merkezi, bir çok önemli sayıdaki üniversiteden de daha fazla öğrencisi olan kurumlar yarattık. Bunlarla övünüyorum. Ama Antalya çok güzel bir şehir olup bundan çok daha da fazlasını hak ettiği için elimizden gelen budur dedik. Belediye başkanlığını kaybettiğime de inanmıyorum. Çünkü Kepez ilçesindeki oylarımız çok net olarak çalındı.
Bunun arkasında kimlerin olduğunu da söyledik defalarca. İtirazlarımızı da yaptık ama maalesef Türkiye'de seçim güvenliğinin olduğundan veya yargı güvenliğinin olduğundan da şu anda bahsetmek mümkün değil. Kısaca bu. Şimdi yeni bir yoldayım. Milletvekili adayıyım. Kısmet olursa halkımızın takdiriyle 8 Haziran'dan itibaren Antalya'yı temsilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacağız. Burada yapacaklarımız tabii ki partimizin programı doğrultusunda olacaktır. Partimizin programı çok geniş bir program. 300 sayfaya yakın bir program. Ama benim özellikle birikimli olduğum, hissettiğim alanlar milli eğitim, sağlık ve yerel yönetim konuları. Özellikle bu konularda olmak üzere ve partimizin programı doğrultusunda üstümüze düşen görevi ve kısmetse iktidar milletvekili olarak yapmaya talibiz. Ama bu arada tabii Antalya'nın da kendine has, kendine özgün sorunları var. Bu konularda da oldukça önemli bilgi birikimim var. Geçmişimde zaten bunun kanıtı diye düşünüyorum. Ve dün Genel Başkanımız Antalya'daydı. Antalya'nın turizm iş adamları ve diğer sektörler iş adamlarıyla da çok faydalı toplantılar yaptık. Orada da bu sorunları ve çözüm önerilerini paylaştık. Özellikle Antalya'nın tabii karnını doyuran, Türkiye'nin de karnını doyuran bir anlamda turizm sektörü. Turizm sektörüyle çevre sorunlarını mutlaka iç içe görmek lazım. Antalya'nın en önemli sorunlarının başında geliyor. Çarpık kentleşmeyi de bu parantez içinde değerlendirebiliriz. Ama diğer önemli bir sorun da tarım. Gene tabii ki Türkiye'nin sorunu ama Türkiye'nin tahıl ambarı olan tahıl, çiçek, yaş sebze, meyve ambarı olan Antalya'nın da bu kapsamda çok önemli sorunları var. Artık yeterli tarımsal üretim yapamayan samanını, soğanını, patatesini bile dışarıdan ithal eden bir ülke konumundayız ve son 10 yıl içinde de Türkiye'nin tarımsal topraklarında Trakya'nın 2 katı kadar veya Belçika büyüklüğü kadar bir arazide artık tarım dışı kaldı. Tarım yapılamaz hale geldi. Bu anlamda üstümüze düşen sorumlulukları yerine getirmeye talibiz.
Peki Sayın Başkanım, şu anda görevi teslim ettiniz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan bu zamana kadar bizim gördüğümüz, ben 07 Akdeniz Video Haber'in genel müdürü olarak bizler burada herhangi bir siyasi görüşümüz yok. Senelerce basındayız ama Allah için konuşalım ki burada bir proje devamiyetini görmedik. Yani şurada 9-10 ay mı oldu belediyeler biliyorsunuz değil mi?
Bir yılı geçti.
Geçti. Bir hareket görmüyorum Antalya'da. Bir şey neden böyle oldu efendim? İktidarın belediye başkanı olmasına rağmen sizin projeleriniz vardı da onun devamı da mı yapılmadı?
Yani bundan bir açar mısınız efendim Antalya'da? Hiçbir şey yok, bir hareket yok.
Şimdi ben Antalya'nın yeni bütünşehir yasasıyla idare edilemez hale geleceğini yaklaşık 2 sene önce söylemiştim. Çünkü 21 bin kilometre kare bir arazimiz var. 2 milyon 200 bin nüfusumuz var. Bu bir orta Avrupa devleti, ortalama Avrupa devleti büyüklüğünde. Bu kaynaklarla, bu bütçelerle, bu ekiplerle, belediyenin elindeki mevcutlarla bu coğrafyayı idare etmek imkansız. Ama maalesef bu yasanın mimarı olmakla övünen Menderes Türel şu anda hasbelkader Antalya'nın da belediye başkanı, iktidarın belediye başkanı olmasına rağmen son bir yıl içinde başlattığı sadece 2 tane proje var benim bildiğim, dişe dokunur proje. Bunlardan birisi zaten kendi yanlışı olan Mevlana Kavşağı'nın düzeltme projesi, üst geçit. Son derece çirkin bir proje. Antalya'nın kent estetiğini bozacak bir proje ve trafiği de rahatlatmayacak bir proje. İkincisi de bildiğim kadarıyla imar planlarını benim yaptığım Altınova bölgesinde temelini attığı ama ne zaman biter, ne kadar kaynak ayrılır bilmiyorum. Altınova'nın 60 metrelik yolu. Bunun dışında bitirdiği hiçbir proje yok. Sadece başlattığı 2 proje var. Ama karayollarının, yani devletin yaptığı birçok projenin kenarına da Antalya'ya iyi gelecek diye kendi fotoğraflarını yerleştiriyor. Fakat bunların hiçbirisi tabii belediyenin yatırımı değil. Şu anda en önemli sorun yeni kanuna göre köyleri birbirine ve ilçelere bağlayan yolların bakımı, onarımı, imalatı belediyenin görevi. Fakat bunların hiçbirinin altından kalkamıyor belediye. Ve geçmişte özel idarenin yaptığı yollar şu anda çukur dolu. Üstünden araçla geçmek neredeyse yakında mümkün olmaktan çıkacak. Bakalım nasıl kalkacak altından? Sanıyorum kendisini çıkarmakla övündüğü yasanın altında kaldı belediye başkanımız.
Efendim ben şunu da 1-2 saniyede rica edeceğim. İki sorunum var. Çok kısa ve özet. Halk benim önümü kesti, bunu söylediler. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın görev yaparken Sarısu'da ücret ödemiyorduk kamplara. Şimdi ücret alıyorlar diyorlar. Girişler ücretli. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bir, ikincisi Korkuteli'nde de yolumu kestiler. Beldeler mahalle oldu. İnekler su parası ödüyor dediler. Affedersiniz. Özür dilerim. Buna ne diyorsunuz Sayın Başkanım? Çok teşekkür ederim.
Önce şöyle gireyim lafa. Menderes Türel bir şey yapmadığı gibi benim yaptığım birçok projeyi de durdurdu, elden çıkarıyor. Bunun iki tane yurdu, TÜRGEV'e bağışlaması bunun örnekleri. Antalya'nın katı atık geri dönüşüm bertaraf tesislerinin ihalesi bitmişti ama hala başlamadı, durduruldu. Çok önemli bir projedir. Yani Antalya dünyada ilk defa çöpünden para kazanacak belediye olacaktı. Birçok müzeyi kapattı, yok etti ve belediyenin üretim tesislerini ya elden çıkardı ya üretemez hale getirdi. Bunun altını çizeyim.
Tabii belediyecilikte kural şudur. Halkın yararı için gerektiğinde belli hizmetler ücret alınmadan verilir. Tıpkı huzur evinde olduğu gibi, tıpkı aşevinde olduğu gibi. Dolayısıyla biz Antalya halkının elinde kalmış son plaj olan Sarısu'daki halk plajını tamamen bir çevre düzenlemesi şeklinde düzenledik. Oradaki yatırımların önemli bir kısmını bitirdik. Yani tuvalet yoktu. Tuvaletleri ve duşları bitirdik. Piknik rahatlığını getirdik. Ve de 5 kuruş almadık bunun için halktan. Çünkü oradan yararlanan halk para ödeme kabiliyeti çok yüksek olan bir halk kesimi değil. Oraya toplu ulaşım kırmızı otobüsler götürdük. Yani tam biletin 170 kuruş olduğu, 65 yaşın üstünde kimsenin para ödemediği, öğrencilerin 1 lira civarında para ödeyerek ulaştığı bir yer oldu. Bunun ötesinde hiç kimseden 5 kuruş almadık. Halkçı belediyecilik yapmak demek budur. Ama para alırsanız da halkın ayağını oradan kesersiniz ve Akdeniz'i, Antalya'nın yoksul halkına kapalı hale getirirsiniz gibi bir ayıpla karşı karşıya olursunuz. Şu anda Büyükşehir Belediyesi ve ANET şirketi bu yönden ayıplı bir durumdadır.
Çok teşekkür ederim efendim. Vermiş olduğunuz bilgilere. Bizim unuttuklarımız var. Ekranda bir şey söylemek istiyor musunuz efendim? Başkanım.
Ekranda <clears throat> şunu söyleyeyim.
Bütün dünya sizi izliyor şu anda.
Teşekkür ediyorum.
Evet efendim.
Ekranda şunu söyleyeyim. Türkiye kötü idare ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün çizdiği rotadan çıktı. Ve şu anda diktatöryel bir rejime doğru hızlı adımlarla gidiyor. Epey de mesafe kat edildi. Onun için ben 7 Haziran seçimlerini Türkiye'nin yeniden laik, demokratik bir hukuk devleti, adil bir devlet olma yönünde bir dönemeç noktası olarak görüyorum. Türk halkına da bu konuda güveniyorum, inanıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Mecliste görelim inşallah.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ olun. Evet.